İyi günler. Oo, hoş geldin Paşazade.
Hayırlı işler.
Ah, yoksa saati alacaksın.
Yok, birini arıyordum da.
E, kimi?
Raşit diye birini. Geldi mi hiç buraya? Bu bana gösterdiğin saatlerden aldı mı hiç?
E, sen Raşit'i nereden tanıyorsun?
Sen soruma cevap ver bey baba.
E, o zaman gideceksin, kendisine soracaksın. Aman!
Raşit nerede?
Evlat dikkatli ol. Bak, neyin peşindesin bilmiyorum. Ama bu Raşit denen adam çok tehlikelidir.
Soruma cevap verecek misin? Vermeyecek misin?
Bak, Raşit pavyon işletir.
Nerede? Adı ne?
Harbi. Pavyonun adı Menekşe.
Sağ ol.
Memo, oğlum şu bardaklara bir yardım edin ya. Hadi Ayta, hadi oğlum. Çabuk. Güzel parlat şuraları ha, gıcır olsun bak şimdi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam birader. Birine mi bak?
Ben iş arıyordum da.
Ne yaparsın?
Garsonluk.
Yok ya, ihtiyacımız yok.
Eyvallah.
Eyvallah.
Abi, Bülent bu akşam Adana'ya gidiyor. İki hafta yok. Adam lazım.
İki haftalığına. Sonrasına bakarız.
Tamam, tamam.
Tamam. Akşama gelirsin. Saat yedide.
Yedide. Kolay gelsin.
Hadi oğlum hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun siz.
İyiyim. Mete nasıl?
Ee, Mete şey...
Bahçeye hava almak için çıktım biraz.
İyi yaptın oğlum. İyi yaptın. Hadi ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
İyi misin?
İyi. Ama bugün bana yardım etmeseydin halim ne olurdu bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Silah üstündeydi değil mi? Denize atmadın.
Mete senin için korkuyorum.
Korkma. Daha kötü olamam.
Silahı annene ver.
Sen bunları düşünme.
Gözde'den hoşlanıyor musun?
Gözde'yi anlıyorum. O kadar.
Yardım edeyim mi?
Bak sen şu mercimeği ekleyiver. Ayça sen bu akşam da burada kal istersen yavrum ha?
Olur, siz nasıl isterseniz.
Kızı bana bakıcılık yapsın diye tutma anne. Rahat bırak. Hem akşamları olmayacağım ben artık.
Ne demek o? Nerede olacaksın?
İş buldum, çalışacağım.
İşe mi dönüyorsun? Dükkana mı gideceksin?
Yok, başka yerde garsonluk yapacağım.
Garsonluk mu? Nereden çıktı oğlum garsonluk? Dükkanın var senin.
Dükkan işi nasıl anne? Ben anlaştım. Bu akşam başlıyorum.
Ben gideyim.
Mete?
Efendim anne.
Oğlum sen nerede çalışmaya başlıyorsun? Bari yerini söyle.
Anne. Biraz rahat bırak beni. Üstüme düşme ne olur. Hoşça kal anne.
Güle güle.
Alıştım sana bir tanem, alıştım her gün görmeye. Bir nefes gibi muhtacım sevilmeye, sevmeye. Her sabah uyandığımda seni bulurdum yanımda. Yokluğun bir zehir gibi dolaşıyor kanımda.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir
Pişt, bak bakayım. Adın neydi senin?
Salih abi.
Kaç para alacağını konuşmadık Salim. Sen de sormadın.
İş bulduk ya. Üçün beşin lafı olmaz abi.
Aferin lan. Böyle gidersen kalıcı olursun burada ha. Bak şimdi. Şu adamı görüyor musun? Şu sağdaki.
Hı.
O Raşit Bey. Buranın patronu. Onun yanında da böyle efendi ol, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi şimdi bir şişe viski götür o masaya.
Tamam.
Bu da geçer, bu da geçer. Alışmalısın, alışmalısın, alışmalısın. Bu da geçer, bu da geçer. Dayanmalısın, dayanmalısın, dayanmalısın. Bu da geçer, bu da geçer. Alışmalıyız, dayanmalıyız, dayanmalıyız.
Müşteri sigara istiyor. Uç hadi.
Bu da geçer, bu da geçer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.